Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Çankaya'dayız. Çankaya mahallesindeyiz. Bir iş yerimizin iki katlı arkadaşlar, üç katlı. İki katına otuz K V Baymak Duotec Kompakt modelimizin montajını yaptık. Şöyle kombimizin montajı, alt bağlantıları komple değiştirdik. Burada bir ters bağlantı vardı. Kombimiz şöyle kolektörün ucundan girmiş arkadaşlar. Kolektörden çıkarak öbür kolektöre vermişler. Böyle ısınmayacağını söyledim. Şöyle arkadaşlar. Onu da tam otuz ikilik borularla ortadan şöyle giriş yaptık. Olması gerekenin aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Şöyle kombimizin montajı. Güzel bir şekilde montajımızı yaptık. Alt bağlantılarını değiştirdik. Burası böyle. Buranın doğalgaz boruları falan çekiliydi. Bir de üst katımız var. Ramazan, su doldurma vanası açık, bir bak. Şöyle üst kata çıkıyorum arkadaşlar. İkinci dairemiz de hemen burası. Gaz borumuz buradan giriyor. Şöyle böyle geliyor. Arkadaşlar aynı büyüklükte. Burası da şöyle. otuz K V yine Baymak Duotec Kompakt modelimizi taktık. Buranın hiçbir kalorifer tesisatı yok. Biz aşağı kadar bıraktık. Müşterimizin kendi tesisatçısı petek montajlarını ve kalorifer tesisatını döşeyecek. Biz sularımızı bağladık. Yoğuşma giderimizi havalı koyarak güzel bir şekilde şöyle lavabo giderine bağladık. Ocağımızın hortumlarını bağladık. Şöyle mermerden deldik. Hiçbir sıkıntımız yok. Güzel bir montaj oldu. Sadece menfezler açılacak. Müşterimize söyledik. Ocaklar bağlanacak. Projeyi gönderdik. Onaylandığında da Başkent Gaz gelip onaylayacak. Sonra da servis göndereceğiz. Garantiler başlayacak. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Yarın Kahraman Kazan'dayız arkadaşlar. Kazan'da bir tane mustakil evimize kombi petek, yine Baymak Duotec takacağız. Ee, şuraya da şöyle bir yapay kiriş köpükle beraber borunun arkası kapanacak. Birazdan müşterimize onu söyleyeceğim. Lütfen YouTube kanalımıza destek olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.